Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Varlığı doğrudan elinde bulunduran Avustralya'nın ilk spot Bitcoin borsa yatırım fonu bugün piyasalar açıldığında ticarete açılacak. Monochrome Bitcoin ETF, CBOE Avustralya borsasında açık piyasalarda işlem görmeye başlayacak. ABD hisse senetleri, zayıf imalat sektörü verileri ve NYSE'deki bir aksaklığın çeşitli hisse senetlerinde kısa süreliğine ticaretin durmasına neden olması nedeniyle dalgalı bir seansta çoğunlukla düşüş yaşadı. New York Menkul Kıymetler Borsası'ndaki bir aksaklık, Berkshire Hathaway ve Barrick Gold hisselerinde büyük dalgalanmalara yol açtı ve borsa sorunu çözmeden pazartesi günü düzinelerce başka şirkette ticaretin durmasına neden oldu. Japonya işçi nakit geliri 23.30 GMT'de, Japonya işsizlik değişimi 07 GMT'de, ABD JOLTS iş imkanları 14 GMT'de yayınlanacak. ABD fabrika siparişleri 14 GMT'de, Japonya 10 yıllık bono müzayedesi 03.35 GMT'de, Avustralya mevcut hesap bilançosu 01.30 GMT'de yayınlanacak.
Umarız salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.